35 Crew. Kanlı bıçaklı. Benim hayallerimi çaldılar. Acımasızca canımı aldı bu kullar. İsyanım benim Allah'a değil, İnsanları onlar da suçlular. Köşe başında yine memurlar. Akşam oldu yine her taraftalar. Kanlı bıçaklı yaşantımı yazsam aklın durur bu gözlerin ağlar. Yaşamayı kolay mı sanıyorsun evlat? Ya da sana kolay mı geldi yaşamak? Süründürür bu hayat kimilerini. Kimileri mutlu ve de çok rahat. Rahatına bak diyen birisini görsem rahatsız oluyorum evlat. Kendi yolumuzda yürüyorken biz, geldi bizi buldu kahpe hayat. Gevşeklere fazla güvendik. Adam yerine koyduk bir zamanlar. Dosyaya basmıştık bağrımıza. Bu parçayı dinliyordur ayıkanlar. Ayıkanlara selamlar olsun. Ayıkmadıysan sar başa tekrar.